Merhaba gençler, bu bölümde Soru Bankası kitabımızın 25. testini birlikte çözeceğiz. Evet, şimdi birinci soruda 3 üzeri x eksi 1 9 olduğuna göre 9 üzeri 2 eksi x ifadesinin değeri sorulmuş. Şimdi kısa bir hatırlatma yapalım. A 0'dan, 1'den ve eksi 1'den farklı olmak üzere a üzeri n, a üzeri m'e eşit olduğunda biz de ne diyorduk? N sayısı da m'e eşittir. Şimdi buradaki 3 üzeri x eksi 1 ifadesinin 9'a yani 3'ün karesine eşit olduğu söylenmiş. O zaman x eksi 1 de 2'ye eşit olacak. X eksi 1 2 ise x sayısı buradan 3 çıkar. Bizden 9 üzeri 2 eksi x isteniyor. Bulduğumuz x'i burada yerine yazalım. 9 üzeri 2 eksi 3'ten burası 9 üzeri eksi 1 oldu. 9 üzeri eksi 1 de 1 bölü 9'a eşit. Yani cevabımız A şıkkı olacak. Şimdi gelelim ikinci soruya. 25 üzeri x kare eksi x eksi 2 ifadesi 4 üzeri x kare eksi 4'e eşitmiş. Bize buradan x'i soruyor. Şimdi şöyle düşünelim gençler. 25'in kuvvetlerini bir aklınızdan geçirin. Bir de 4'ün kuvvetlerini düşünelim. Şimdi 25'in hiçbir kuvveti 4'ün hiçbir kuvvetine eşit olmaz. Burada tek koşul var bunların eşit olabileceği. 25'in 0. kuvveti 1'dir. 4'ün de 0. kuvveti 1'dir. Ancak bunlar 0 olduğunda bu iki eşitlik söz konusu olabilir. Demek ki x kare eksi x eksi 2 0'a eşit ve x kare eksi 4 de 0'a eşit olacak. Şimdi bunu çarpanlarına ayırırsak çarpınca eksi 2, toplayınca eksi 1, eksi 2 ve 1 de biliyorsunuz x sayıları da burada bulduğumuz çarpanların tam ters işaretlisiydi. X buradan bir 2 bir de eksi 1 çıkar. Şimdi ikincisini çözelim. X kare buradan 4. X de ya 2 ya da eksi 2 olacak. Şimdi bizim istediğimiz aynı anda ikisinin birden 0 olması. O zaman x'e 2 verirsek bakın burada her ikisinde de çıkan ortak kök. Bunlar aynı anda 0 olur. Bizim de istediğimiz koşul gerçekleşir. Öyleyse cevabımız B şıkkından 2 olacak. Şimdi üçüncü sorudayız. 8 üzeri 2x eksi 1 ifadesi 16 üzeri x eksi 4'e eşitmiş. Bizden x isteniyor. Şimdi 8 yerine 2'nin kübünü yazalım gençler. Bu 2x eksi 1. kuvvet. 16 yerine de 2'nin 4. kuvvetini yazdık. Bu da x eksi 4. Biliyorsunuz a üzeri n'in m'inci kuvveti neye eşitti? A üzeri n çarpı m'e. Veya a üzeri m'in n'inci kuvveti de yine a üzeri n çarpı m olarak yazılabiliyordu. Hatta istersek biz bu ifadenin yerine bunu da yazabiliyorduk. Şimdi buradaki bilgiyi kullanırsak 2 üzeri 3 kere 2 6x eksi 3 eşit olacak. 2 üzeri 4 ile x eksi 4'ü çarpalım. 4x eksi 16'ya. Daha sonra da 6x eksi 3'ün 4x eksi 16'ya eşit olduğunu söyleyebiliriz. 4x'i bu tarafa geçirelim gençler. Eksi 4 olarak.
Eksi 3'ü de bu tarafa atarsak eksi 16 artı 3'ten 2x eksi 13'e eşit çıkar. X de buradan eksi 13 bölü 2 olur. Yani cevabımız B şıkkı olacak. Şimdi gelelim dördüncü soruya. Bize 5 üzeri x eksi 2'nin a olduğu verilmiş. Bizden de 125 üzeri 1 eksi x ifadesinin a türünden değeri isteniyor. Şimdi buradaki 5 üzeri x eksi 2 eşittir a'yı alalım. Buradan 5 üzeri x'i çekmeye çalışalım. Biliyorsunuz bunu 5 üzeri x çarpı 5 üzeri eksi 2 olarak yazabiliyoruz. Bu kaça eşit? A'ya. Şimdi 5 üzeri eksi 2 demek, hani biliyorsunuz a üzeri eksi n neydi? 1 bölü a üzeri n'di. O zaman burası da 1 bölü 5'in karesi yapacak. Eşittir a. Şimdi burada içler dışlar çarpımı yaparsak ya da her yeri 5'in karesiyle çarparsak 5 üzeri x 5'in karesi çarpı a'ya eşit olacak. Şimdi bizden istenen 125 üzeri 1 eksi x'i alalım. Şimdi bunu da 125 üzeri 1 çarpı 125 üzeri eksi x olarak ifade edelim. Şimdi burası 125'e eşit. 125 5'in kübüne eşit. Bunun eksi x'inci kuvveti. Şimdi yine basamak atlamadan şöyle yazalım. Burası 5 üzeri eksi 3x oldu. Biz şimdi 5 üzeri x'i bildiğimiz için buradaki ifadeyi 5 üzeri x'in eksi 3. kuvveti olarak yazalım. Şimdi 125'i yazdım. 5 üzeri x de 5'in karesi çarpı a'ya eşitti. 5'in karesi çarpı a'nın eksi 3. kuvveti. Şimdi 125 de 5'in kübü olarak yazalım. Şimdi bu 5'in karesinin eksi 3. kuvveti ne yapar? 5 üzeri eksi 6. A'nın eksi 3. kuvveti de a üzeri eksi 3 oldu. Şimdi tabanlar aynı, bakın burada üstleri toplayacağız. 5 üzeri eksi 3 çarpı a üzeri eksi 3 yaptı. Yani bu da 1 bölü 5'in kübü a'nın kübü. 5'in kübü neydi gençler? 125. Cevabımız 1 bölü 125 a küp oldu. Yani Edirne. Evet, şimdi gelelim 5. soruya. Şimdi 2 üzeri x çarpı 5 üzeri eksi x a olduğuna göre 5 bölü 2 üzeri 3x'in a türünden ifadesi isteniyor. Şimdi buradaki 2 üzeri x çarpı 5 üzeri eksi x'teki bu ifadeyi 1 bölü 5 üzeri x olarak yazalım. Bu a'ya eşitmiş. Bu kısım çarpılırsa 2 üzeri x bölü 5 üzeri x olur. Hatta bu da gençler 2 bölü 5'in x'inci kuvveti olarak yazılabilir. Bu da a'ya eşit. Şimdi bizden 5 bölü 2'nin 3x'inci kuvveti isteniyor. Şimdi biz neyi biliyoruz? 2 bölü 5'in x'inci kuvvetini. Fakat burada 5 bölü 2'nin 3x'inci kuvveti var. Şimdi biz a bölü b'nin eksi n'inci kuvvetini nasıl yazabiliyorduk? B bölü a'nın n'inci kuvveti olarak ifade ediyorduk, değil mi?
Ya da mesela a bölü b'nin eksi birinci kuvveti neydi? B bölü a'nın birinci kuvveti gibi. Mesela biz burada da işte 5 bölü 2'nin 3x'inci kuvvetini 2 bölü 5'in eksi birinci kuvveti olarak yazabiliriz. Bu da onun 3x'inci kuvveti. Çarptık. 2 bölü 5 üzeri eksi 3x oldu. Şimdi biz 2 bölü 5'in x'inci kuvvetini bildiğimiz için bunu 2 bölü 5'in x'inci kuvvetinin eksi 3. kuvveti olarak ifade edelim. Burası da neye eşit? A'ya. Şunun yerine A yazarsak cevabımız da A üzeri eksi 3 olur. Yani Denizli. Evet, şimdi geldik 6'ya. 3 üzeri x A, 5 üzeri x B olarak verilmiş. Bizden de 135 üzeri x'in A ve B cinsinden ifadesi isteniyor. Şimdi 135'i eğer hani göremiyorsanız şu şekilde bir çarpanlarına ayıralım bakalım. 3'e bölünür mü? Bölünür. Bölsek 3'e 4 kere 3 12, 15, 45 mi yaptı gençler? Tekrar bunu 3'e bölelim. 15. Tekrar 3'e böldük 5. 5'e böldük ne oldu? 1. Demek ki biz 135'i 3'ün kübü çarpı 5 olarak yazabiliriz. Bunun x'inci kuvveti de bu ifadenin x'inci kuvveti olacak. Burasını nasıl yazacağız? 3'ün kübünün x'inci kuvvetinden 3 üzeri 3x, bu da 5 üzeri x. Biz ihtiyaç duyduğumuz takdirde biliyorsunuz bunu 3 üzeri x'in kübü olarak da yazabiliriz. Ki bize 3 üzeri x a olarak verilmiş. O zaman burası a'nın kübü, 5 üzeri x de b olduğu için a'nın kübü çarpı b olarak çıkacak sorumuzun cevabı. O da A şıkkında var cevap. Evet, geldik 7. soruya. Şimdi 7. soruda 2 üzeri 3x artı 1 bölü 2 8, 3 üzeri y artı 6 bölü 6 da 9 olarak veriliyor. Bizden x çarpı y isteniyor. Şimdi kolay bir soru. 2 üzeri 3x artı 1 bölü 2'yi eşitleyelim. 8'de 2'nin kübü. O zaman 3x artı 1 bölü 2 de 3'e eşit çıkacak. Buradan hemen x'i hesaplayalım. Bakın 3x artı 1 içler dışlar çarpımı yaparsak 6. 3x buradan 5. X'de ne oldu? 5 bölü 3 çıktı. Şimdi aynı şekilde y'yi hesaplayalım. 3 üzeri y artı 6 bölü 6 9 3'ün karesine eşit olacak. Yani buradaki y artı 6 bölü 6 da 2'ye eşit çıkacak. Y artı 6 12, y de buradan 6 olur. Bizden ne isteniyor? X çarpı y. X 5 bölü 3'tü. Y de 6. Çarparsak 30 bölü 3'ten cevabımız 10 olur. Yani B şıkkı. Şimdi gelelim 8. soruya. 5 üzeri 2x eksi 1 0,2'nin eksi 2. kuvvetine eşitmiş. Bizden de 25 üzeri x eksi 1 isteniyor. Şimdi biz şu eşitliğin yardımıyla x'i hesaplayabiliriz ama şuradaki 0,2'ye bir bakalım.
Biz bunu 2 bölü 10 olarak yazabiliriz. 2 bölü 10, 1 bölü 5. Peki 1 bölü 5, 5'in nesiydi? Eksi 1. kuvveti. Yani biz a üzeri eksi 1'i 1 bölü a olarak yazıyorduk. Bu da hatta a sayısının çarpmaya göre tersi demekti, değil mi? A sayısının çarpmaya göre tersi. Evet, şimdi ben buradaki 0,2 yerine 5 üzeri eksi 1'i yazacağım. O zaman burası 5 üzeri 2x eksi 1 eşittir. 5 üzeri eksi 1'in eksi 2. kuvveti. Yani bunları da çarparsam 5 üzeri 2'ye eşit olacak. Sonrasında 2x eksi 1 2'ye eşittir diyebiliriz. 2x eksi 1 2 olursa 2x buradan 3, x de 3 bölü 2 çıkar. Peki bizden ne isteniyor? 25 üzeri x eksi 1. Bulduğumuz x'i bir yerine yazalım gençler. X yerine 3 bölü 2 yazarsak 3 bölü 2 eksi 1'den burası 25'in şurada payda eşitlersek 1 bölü 2. kuvveti olur. 25 de 5'in karesi olarak yazılırsa biz bu 2 ile 1 bölü 2'yi çarptığımızda o da ne yapacak? 5 üzeri 1 yani 5, cevabımız C şıkkı oldu. Şimdi gelelim 9'a. 9'da x sayısı 3 üzeri a artı 1 eksi 2, y sayısı da 1 eksi 3 üzeri eksi a olarak verilmiş. Bizden y'nin x türünden değeri isteniyor. Şimdi ben sorudaki iki ifadeyi incelediğimde bakın şuradaki 3 üzeri a ifadelerinin benzer olduğunu görüyorum. O zaman ben buradan bir 3 üzeri a'yı çekmeye çalışayım. Şimdi bu eksi 2'yi çocuklar bu tarafa gönderelim. Burası x artı 2 oldu. Bu kısımda 3 üzeri a çarpı 3 üzeri 1 olarak yazılabilir. Şimdi ben her yeri 3'e bölersem 3 üzeri a'yı buradan bulmuş olurum. O da x artı 2 bölü 3'e eşit çıkar. Evet, bu burada dursun. Gelelim y'ye. Y de 1 eksi 3 üzeri eksi a olarak verilmiş. Bunu da 1 bölü 3 üzeri a olarak yazalım. Ve ben 3 üzeri a gördüğüm yere x artı 2 bölü 3'ü yazarsam soruyu çözmüş olurum. 1 bölü bu kısım ne olacak? X artı 2 bölü 3. Bu da 1 eksi. Şimdi bakın birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarptığımızda bu kısım 3 bölü x artı 2 yapar. Şimdi bizden y'nin x türünden ifadesi isteniyordu. Evet, biz y'yi x türünden yazmış olduk. Sadece payda işlememiz gerekiyor. Eşitleyelim burada da x artı 2 ile 1'i çarpacağız. X artı 2 eksi 3 bölü x artı 2 oldu. Toparlarsak da cevabımız x eksi 1 bölü x artı 2'den A şıkkı çıkar. Evet, şimdi 10. sorudayız. 2 üzeri x artı 1 a, 3 üzeri eksi x artı 1 de b olarak verilmiş. Bizden de 18 üzeri eksi x'in a ve b cinsinden ifadesi isteniyor. Şimdi her birinden 2 üzeri x'i buradan da 3 üzeri x'i hesaplayalım gençler. Şimdi 2 üzeri x artı 1 ifadesini 2 üzeri x çarpı 2 olarak yazsak. Bu da a'ya eşit. Şimdi ben 2 üzeri x'i yalnız bırakmak için her yeri 2'ye böleceğim.
Bu ikiler gidecek. Buradan 2 üzeri x ifadesi a bölü 2 olarak çıkacak. Şimdi bu burada dursun. Gelelim diğer ifadeye. Şimdi bu 3 üzeri eksi x artı 1'i de 3 üzeri eksi x çarpı 3 olarak yazalım. Bu b'ye eşit. Şimdi ben 3 üzeri eksi x'i bulmak istiyorsam bu sefer her yeri 3'e böleceğim. 3'ler gidecek. Buradan da 3 üzeri eksi x b bölü 3 çıkacak. Şimdilik bunlar böyle dursun. Sorudaki ihtiyacımıza göre burayı düzenleyelim. Şimdi 18 üzeri eksi x'i alalım. 18'i 2 çarpı 9 diye yazsak. 9'da 3'ün karesi. Şimdi bunu şöyle dağıtıyoruz biliyorsunuz. 2 üzeri eksi x çarpı 3'ün karesinin eksi x'inci kuvvetinden eksi 2x yaptı burası. Şimdi 2 üzeri eksi x çarpı bunu da bakın 3 üzeri eksi x'in karesi olarak yazalım. Yani bunları çarptığımızda burayı elde etmemiz gerekiyor. Şimdi bize 2 üzeri eksi x lazım. Peki 2 üzeri x a bölü 2 olursa acaba 2 üzeri eksi x ne olur? Şimdi onu da tekrar şuraya hesaplayacağım. Şimdi 2 üzeri eksi x ifadesi 1 bölü 2 üzeri x'e eşit. Yani 1 bölü a bölü 2'ye eşit olacak. Onu da birinciyi aynen yazıp yine ikinciyi ters çevirip çarparsak 2 bölü a olarak bulabiliriz. Gelin buraya yazalım onu. Burası 2 bölü a. 3 üzeri eksi x zaten elimizde var. O b bölü 3. Bunun karesi. Şimdi 2 bölü a çarpı bu kısım ne olur? B kare bölü 9. Bunu da toparlarsak 2b kare bölü 9a olur cevabımız. O da Edirne şıkkında var. Şimdi gelelim 11'e. 11'de 2 üzeri m a olarak 5 üzeri m b olarak verilmiş. Bizden de 400 üzeri m ifadesinin a ve b cinsinden değeri soruluyor. Şimdi benim bu 400'ü çarpanlarına ayırmam gerekiyor. İsterseniz şöyle ayırın, isterseniz kısaca 400'ü nasıl yazabiliriz? 4'ü 2'nin karesi olarak yazalım. Bunda 4 çarpı 100, 10 çarpı 10 dersek 10 2'nin 2 çarpı 5, diğer 10 da 2 çarpı 5. Buradan toparladığımızda 400 2 üzeri 4 çarpı 5'in karesi olacak. Şimdi bizden 400 üzeri m isteniyor. 400 yerine 2 üzeri 4 çarpı 5'in karesinin m'inci kuvvetini yazacağım. Şimdi burası 2 üzeri 4m oldu gençler. Burası da 5 üzeri 2m. Evet, şimdi bunu 2 üzeri m'in 4. kuvveti olarak yazalım. Bunu da 5 üzeri m'in karesi olarak yazalım. Çünkü bize 2 üzeri m a, 5 üzeri m de b olarak verilmiş. Bunları da yerleştirirsek a üzeri 4 çarpı b kare olur. O da D şıkkında var.
Evet, şimdi 12. sorudayız. Evet, bakın x üzeri eksi 4 bölü 5 16 olarak verilmiş. 2x'in eksi 1 bölü 2. Kuvveti isteniyor bizden. Şimdi biz buradan şu ifadeyi alalım. Biz buradan x'i bulabiliriz bakın gençler. Şimdi biz a üzeri n'in m'inci kuvvetini hesaplarken ne yapıyoruz? Bunları çarpıyoruz değil mi? A üzeri n çarpı m diye. Şimdi ben x'i arıyorum. X'in kuvveti de 1 değil mi? Şimdi ben buranın her iki tarafında öyle bir kuvvetini alayım ki burası 1 olsun. O zaman ne hesaplamamız gerekiyor? Eksi 5 bölü 4. kuvvetini alacağız. Neden öyle yapıyoruz? Çünkü bakın bunları çarptığımda benim 4'ler gidecek, 5'ler gidecek. Eksi ile eksinin çarpımı artı, burası x üzeri 1 olacak. Yani x. 16'yı da gelin 2 üzeri 4 olarak yazalım. Bunun eksi 5 bölü 4. kuvveti oldu. Şimdi bu 4 ile eksi 5 bölü 4'ü çarparsak 4'ler gider. Buradan da 2 üzeri eksi 5 ifadesini buluruz. Demek ki x 2 üzeri eksi 5'e eşitmiş. Şimdi gelelim 2x'in eksi 1 bölü 2. kuvvetine. Bulduğumuz x'i şurada yerine yerleştirelim. Şimdi burada biliyorsunuz tabanlar aynı. Üstleri toplayacağız. Ne yapacak o da? 2 üzeri eksi 4 oldu. Bunun eksi 1 bölü 2. kuvveti. Eksi 4 ile eksi 1 bölü 2'yi çarparsak burası da 2'nin karesi yapar. 2'nin karesi de kaça eşit? 4'e. Yani cevabımız D şıkkı olacak. Şimdi gelelim 13'e. Şimdi 13'te 2 üzeri x artı 1 bölü 125 şöyle ondalıklı bir ifadenin çarpımı bölümü şeklinde yazılmış. Şimdi her birini üslü sayı gibi yazabiliriz. Bakın şurayı nasıl yazıyorduk biz? Şu ifadeyi şurayı bir alalım. 2 üzeri x artı 1 bölü 125 eşittir diyelim. Burayı bakın 4 çarpı, şimdi 0 virgüllü olduğu için 10 üzeri eksi. Ne yapıyorduk? Virgülden sonraki sayıları sayıyorduk. 1, 2, 3, 4. Eksi 4. kuvveti diye yazacağım. Bakın şuraya gelelim. Bunu da 3 çarpı 10 üzeri eksi 1, 2 diye yazdık. 0,6'yı 6 çarpı 10 üzeri eksi 1 diye ifade ediyoruz. Bunu da gençler 2 çarpı 10 üzeri 1, 2 bakın eksi 2 diye yazalım. Şimdi 4 kere 3 12 oldu. Burası 10 üzeri eksi 4, 10 üzeri eksi 2. Tabanlar aynı. Üstleri topladık. 10 üzeri eksi 6 oldu. Aşağıya gelelim. 6 kere 2 12. Bunda da yine tabanlar aynı, üstleri topladık. 10 üzeri eksi 3 oldu. 12'ler gitti. Şimdi bölme işlemi yaparken ne yapıyoruz? Eksi 6'dan eksi 3'ü çıkarıyoruz. O da ne yapar? 10 üzeri eksi 6 artı 3'ten 10 üzeri eksi 3 yapar. Şimdi biz bu kısmı 10 üzeri eksi 3 bulduk. O da 1 bölü 10 üzeri 3'ten 1 bölü 1000 yaptı. Şimdi 2 üzeri x artı 1 bölü 125'i biz bulduk. 1 bölü 1000.
Şimdi her yeri 125 ile çarpalım gençler. Her yeri. Şunlardan kurtulalım. 2 üzeri x artı 1 de 125 bölü 1000 olur. Bunu da sadeleştirirsek 1 bölü 8 elde ederiz. Evet, burası da 1 bölü 8 yapar. Şimdi 1 bölü 8'i nasıl yazacağız peki? 8 2'nin kübü. Bunu da yukarı çıkarırsam 2 üzeri eksi 3 olacak. Sonra x artı 1'i eksi 3'e eşitleyeceğiz. X artı 1 eksi 3 ise x sayısı da buradan eksi 4 çıkacak. Yani cevap B şıkkı oldu. Şimdi gelelim 14'e. 2 üzeri a eksi b m olarak verilmiş. 2 üzeri a artı b de n olarak. Bizden de 4 üzeri a artı 1 ifadesi isteniyor. Şimdi şu 2 üzeri a eksi b'yi yazalım bir m. Burası da 2 üzeri a artı b. O da n'ye eşitmiş. Şimdi buraya öyle bir işlem yapalım ki bakın burada b yok ya. A, 4 üzeri artı 1 isteniyor. Şu b'lerden kurtulalım. Bence bunları taraf tarafa çarpalım. Neden? Şimdi burası 2 üzeri a eksi b çarpı 2 üzeri a artı b olacak ya. Şimdi bu da m çarpı n'e eşit. Biz hep ne diyoruz? Tabanları aynı, arada çarpma var, üstleri topla. Topladığınızda siz a eksi b ile a artı b'yi, b'ler gidecek. Buradan da 2 üzeri 2a m çarpı n'e eşit çıkacak. Şimdi bu burada dursun. Gelelim 4 üzeri a artı 1'e. Bunu da 4 üzeri a çarpı 4 olarak yazsak. 4 2'nin karesi gençler. Burası da ne olacak o zaman? 2 üzeri 2a çarpı 4. Biz onu hesapladık m çarpı n olarak. Buraya yerleştirirsek m çarpı n'i ve 4 ile çarparsak cevabımız 4 m n'den E şıkkı çıkar. Evet, şimdi gelelim 15'e. Şimdi 2 üzeri x 243'e eşit. 2 üzeri y de 27'ye eşit olduğuna göre x eksi y bölü x artı y ifadesi isteniyor. Bakın bu soru ilginç bir soru. Neden? Şimdi 243, şuraya yazayım isterseniz. 3'ün 5. kuvveti. 27 de 3'ün kübü. Şimdi burada taban 2, burada taban 3, burada taban 2, burada taban 3. Ne yapsak acaba? Bizden de böyle bir şey isteniyor. Şimdi gelin yine şöyle yapalım. Şimdi bu 2 üzeri x eşittir 3 üzeri 5'i alalım. Tabii bu arada ben bunu aldım ama aynı işlemi buraya da yapabilirsiniz. Fark eden bir şey olmaz. Şimdi ben buradan 2'yi hesaplayayım. Yani 2'yi bulayım. 2 üzeri 1'e. Demin de yaptığımız gibi benim her tarafın nesini almam lazım? 1 bölü x'inci kuvvetini. Niye öyle? Çünkü bunları çarptığımda 2 üzeri 1'i elde edeceğim. 5 ile 1 bölü x'i de çarparsam burası da 3 üzeri 5 bölü x yapacak. Şimdi ben 2'yi buldum. Bakın şu ifadede bu 2 gördüğüm yere bu 3 üzeri 5 bölü x'i yazacağım. Yani 3 üzeri 5 bölü x'in Buradaki y'nin kuvveti 3 üzeri 3 olacak. Evet, bunu yapmakla bakın tabanları aynı hale getirdik. Şimdi burada bu ikisini çarparsak 5y bölü x olur. Burası da 3'ün kübüne eşit olur. Ben buradan 5y bölü x'in 3'e eşit olduğunu söyleyebilirim. İçler dışlar çarpımı yapalım gençler. 5y buradan 3x'e eşit olur. Sonra bakın y'ye 3k, x'e 5k desek. Şuraya da yazayım. Y 3k, x 5k ve bizden istenen ifadede yerine yerleştirirsek soruyu çözmüş oluruz. X yerine 5k yazıyoruz. Y 3k, 5k artı 3k oldu. Bu kısım 2k bölü 8k. K'lar gitti. Sadeleştirdiğimizde de cevabımız 1 bölü 4 olur. Yani D şıkkı. Evet, şimdi geldik 16. sorumuza. 3 üzeri a 8, yani 8 2'nin kübü. 27 üzeri b de 64 olarak verilmiş. 27 neydi gençler? 3'ün kübü. 3'ün kübünün b'nin kuvveti de 64'e eşit. Aslında bunu 8 olarak bırakalım isterseniz. Evet, 3 üzeri a eşittir 8 olsun. Çünkü 60, şurayı bir çarpayım, 3 üzeri 3b, 64'ü de 8'in karesi olarak yazdığımızda soru çok daha temiz çıkacak. Şimdi 3 üzeri 3b eşittir. Bakın burada 8 yerine 3 üzeri a'yı yazalım. 3 üzeri a'nın nesi oldu? Karesi. Şimdi buradan da 3 üzeri 3b ifadesi 3 üzeri 2a'ya eşit olur. 3b de buradan 2a çıkar. Bizden ne isteniyor? A'nın B'ye oranı. Demin yaptığımız gibi yapalım. Bakın B'ye 2K diyelim. A'ya 3K diyelim. Buradan da A bölü B 3K bölü 2K'dan 3 bölü 2 çıkar. Evet gençler, testimiz burada bitti. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.